Ulan evde otur otur karnım acıktı lan. Ulan bir yemek getirin lan şuraya.
Bey evde yemek yok, ben ne yemeği yapayım?
Nasıl yemek yok lan? He? Nasıl yemek yok oğlum? Oğlum biz ne yiyeceğiz lan? Taş mı yiyeceğiz?
Ben ne yapayım bey, evde yapacak bir şey yok. Para ver pazara gideyim alayım.
Ulan hem yemek yapmıyorsun hem bir de paramı istiyorsun lan sen benden. He?
Bey ne yapayım, ne yapayım ben? Toprak mı pişireyim?
Ulan ay ben senin gibi karının. Ulan seni boşayacağım lan. Bu sefer seni affetmeyeceğim lan.
Bey ne olur yapma, beni sokağa atma yine.
Ulan bu sefer seni acıyıp da geri almayacağım lan. Ulan çık lan bu evden.
Ben ne yaptım bey, ben bir şey yapmadım.
Baba annemi yine mi kovacaksın ya? Kovma, yazık bak, kış gününde dışarıda kalmasın.
Ulan bize bir faydası yoksa gitsin lan. Gitsin lan o zaman bu evden.
Bey ben ne yapayım, evde yiyecek bir şey yok.
Ulan bize faydan yoksa git lan bu evden. Gideceksin oğlum bu evden. Boşuyorum lan seni. Ulan ne yapıyorsan yap, çık lan.
Hayır ya anneciğim.
Ben gidiyorum oğlum, baban beni kovdu evden.
Kovarım lan tabii. Ulan yemek isteriz yok. Ulan çay isteriz yok. Ne var lan bu evde?
Sen de o zaman eve yiyecek alsaydın da ben de hazırlasaydım.
Ulan sen bana karşı mı geliyorsun lan? He? Ulan sen bana nasıl karşı gelirsin lan? Çık lan bu evden yoksa seni var ya zorla çıkartırım.
Tamam bey kızma, çıkıyorum evden. <laughs> Vay ben ne edeyim? <laughs>
Arkadaşlar kimse beni sevmiyor. Kimse benim kanalıma abone olmuyor. Eğer siz beni seviyorsanız ne olur abone olun. Videoya da like atın. Ben sizi çok seviyorum. Hadi videoya devam edelim.
Baba annemi neden kovdun ya? Ne yapacak bu kış gününde dışarıda? Çok üşür.
Ulan yemek isteriz yok. Su isteriz yok. Ne var lan bu evde? Ulan bana faydası olmayan defolsun gitsin lan.
Tamam baba, kızma ya.
Eğer anneni çok özlediysen sen de git dışarı. Seni de kovayım mı evden he?
Hayır babacığım, ne olur beni kovma ya.
O zaman düzgünce otur evde, sözümü dinle benim.
Beni yine evden kovdu ya. Bu ikinci oluyor, bir daha kovdu. Bir daha çağırsa da gitmeyeceğim geri. <laughs> Vay ben ne edeyim şimdi? <laughs> Gideyim yine dilencilik yapayım bari. <laughs> Ne olur bana yardım edin. Ben fakirim, bana para verin.
Allah Allah ya Miray, dışarıdan sesler geliyor. Duyuyor musun?
Evet aşkım duyuyorum. Kimin sesi bu?
Babacığım ben de dışarıdan sesler duyuyorum ya. Bir gidip baksak mı? Ağlama sesleri geliyor.
Aynen oğlum, bir gidip bakalım.
Evet babacığım, ben gidip bakıyorum. Allah Allah, kim bu ya? Aa bu da ne böyle? Dilenci galiba.
Ne olur para verin, ben evsizim. Kocam beni evden attı.
Babacım koş koş, burada bir tane dilenci var.
Ne? Dilenci mi var? Allah Allah, ne işi varmış ya?
Babacım bak, dilenci var evimizin tam karşısında.
Aa, ben bunu tanıyorum ya. Bu Kissy Missy değil mi?
Ne olur bana para verin. Valla benim evim yok.
Hey Kissy Missy, ne yapıyorsun burada?
Fakir ne yapıyorsun? Ben evsiz kaldım fakir.
Evsiz mi kaldın? Allah Allah, niye ki?
Huggy Wuggy beni evden attı. Benden boşanacakmış artık.
Allah Allah ya, bak sen şu işe. Nasıl olur bu?
Ben artık evsiz oldum fakir. Bana para ver.
Dur bekle burada. Ben şimdi sana para getireceğim. Tamam mı?
Tamam fakir, Allah tuttuğunu altın etsin fakir.
Evden parayı alıp geliyorum. Hiçbir yere gitme. Hemen geleceğim. Tamamdır, geldim. Bekle beni. Allah Allah, nerede bu ya? Kaybolmuş. Nereye gitti? İyi de daha demin buradaydı. Allah Allah, neyse eve gideyim.
Hoş geldin Kissy Missy.
Vay ben nereye geldim böyle? Neredeyim ben?
Korkmana gerek yok Kissy Missy. Artık benim güvencem altındasın.
Sen kimsin, beni neden buraya getirdin?
Duyduğuma göre Huggy Wuggy seni evden atmış, doğru mu?
Evet, beni evden attı Huggy Wuggy. Benden boşanacakmış.
Sence de Huggy Wuggy'den intikam alma vakti gelmedi mi?
Evet doğru söylüyorsun. O beni hiç sevmedi. Beni hep evden atıyor.
Neden ondan intikam almıyoruz?
Doğru söylüyorsun. Ben ondan intikamımı alacağım.
Aferin sana Kissy Missy. Seninle çok iyi bir ekip olacağız.
İyi de benim hiç gücüm yok. Ben ona nasıl karşı geleyim?
Benim iksirlerim sayesinde mutant bir Kissy Missy'ye dönüşeceksin.
Vay canına, gerçekten mi? Beni güçlü yap. Ben vallahi onu döveceğim.
Şu kazandaki iksiri içersen dünyanın en güçlü kedisi olursun. Bu iksir çok güçlü.
Vay canına, gerçekten güçlü olacak mıyım? Hemen içeceğim iksiri. Hım, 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 hım.
Hayır, ne yaptın sen? Neden hepsini içtin?
Hepsini içtim güçlü olmak için.
Olamaz. Bir kaşık içmen yeterliydi. Neden hepsini içtin?
Ben ne bileyim, sen bana söylemedin.
Şimdi dünyanın en güçlü yaratığı olacaksın. Hepsini içmemen lazımdı. Aa!
Çok özür dilerim, ben bilmiyordum. Ben hepsini içtim yanlışlıkla.
Salak! Bir kaşık içsen yeterdi. Neden hepsini içiyorsun? Olamaz!
Bana ne oldu böyle?
Hayır, lanet olsun. Sana hepsini içmemeni söylemiştim.
Vay canına, çok büyük ve kaslı oldum. Her yerimden şimşekler çakıyor.
Neyse, olan oldu artık. Şimdi o Huggy Wuggy'den intikamını al bakalım.
Ben artık çok güçlü oldum. Onu kendime gözlerim.
Hadi aslanım, git ondan intikamını al.
Beni kimse tutamaz artık. Şimdi her yere elektrik saçacağım. Şimdi elektrik saçacağım her yere. Çok güçlü oldum ben. Nasıl elektrik saçıyorum gördün mü?
Hayır, buraya zarar verme. Git o Huggy Wuggy'nin evini parçala.
Bekle beni Huggy Wuggy, geliyorum. Huggy Wuggy, seni öldüreceğim.
Oha, bu annem değil mi ya? Anneme ne olmuş böyle? Yuh. Baba çabuk kaç, saklan, annem geliyor, mahvedecek seni.
Ne, annem mi geliyor? Lan ben senin annenden korkar mıyım lan hiç? He? Korkacak olsam evden atmazdım.
Ama baba annem bu sefer biraz farklı.
Ulan sizinle mi uğraşacağım lan ben he? Defol lan sen de bu evden. Atıyorum lan seni de. Kaybol lan.
Tamam babacığım, sen bilirsin. Benden günah gitti.
Huggy Wuggy, seni öldüreceğim. Sen çok kaşındın artık. Beni evden atmak neymiş göreceksin. Al bakalım sana. O evi patlatacağım.
Bu ne lan böyle? Ulan ne olmuş lan bu karıya? Ulan. Lan bu beni öldürecek lan. Kaç lan. Lan bu karı kafayı yemiş lan. Ulan az kalsın öldürüyordu lan beni. Ulan bunu sen istedin lan. Göreceksin lan gününü. Ulan benim evimi patlatmak neyin iş göreceksin lan. Al ulan. Ulan gücünü göstereceğim lan sana.
Huggy Wuggy. Demek ölmedin. Gel buraya.
Asıl sen gel lan. Lan sen nesi benim evimi patlatırsın lan.
Ben sana şimdi göstereceğim gücümü. Gel buraya.
Lan sen benim evimi patlatırsın ha.
Sen beni evden kovdun. Ben şimdi sana gününü göstereceğim.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın lan. Duydun mu lan beni?
Sen öyle san. Al bakalım sana.
Bu ne lan? Hayır lan. Bırak lan beni. Aa!
Gel buraya, kaçma, seni öldüreceğim. Bana kaçamayacaksın.
Bırak lan peşimi. Aa!
Bana kaçamayacaksın. Gel buraya.
Yardım edin. Bırak peşimi. Aa, olamaz. Araba. Aa, aa. Lan niye çarpıyorsunuz bana?
İşte şimdi senin sonun geldi Huggy Wuggy. Sen beni evden kovdun. Ben şimdi sana neler yapacağım.
Ne olur Kissy Missy. Beni affet. Ben seni çok seviyorum aşkım.
Yalan söyleme bana. Sen beni evden kovdun.
Yemin ederim seni çok seviyorum. Vallahi bak eve geri gel ne olur.
Gerizekalı, ev mi kaldı? Evi Patlattım ben.
Olsun, hiç kızmadım. Yeni bir ev yaparız. Ne olur affet beni, zarar verme bana.
Arkadaşlar bu doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Bence beni sevmiyor.
Vallahi çok seviyorum. Canımdan çok seviyorum.
Arkadaşlar doğru söylüyorsa like atın, yalan söylüyor bence.
Yemin ederim doğru söylüyorum. Seni çok seviyorum ben.
Sen beni evden attın. Ben sokaklarda kaldım. Dilencilik yapmak zorunda kaldım.
Ona gününü göster kissy missy. Sonra seninle bu şehri yok edelim.
Evet, korkunç bebek doğru söylüyor. Ben seni öldüreceğim. Sonra da bu şehir benim olacak.
Aynen öyle. İntikamını aldıktan sonra seninle bu şehri ele geçireceğiz.
Ben artık çok güçlüyüm. Sana ihtiyacım kalmadı Huggy Wuggy. Ben bu şehri yok edeceğim.
Hayır, inanma ona. İnanma. O korkunç bebek yalancı. Seni kandırıyor.
Hayır, seni kandırmıyorum.
O beni seviyor. Sen beni sevmiyorsun. Şimdi seni öldüreceğim. Al bakalım.
Aa, hayır.
İşte böyle uçarsın uzaya.